Hmm, merhaba sevgili Feygocular. Pokemon Christmas'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Evet, bölüme başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık bir sene oldu. Yani ben buna yıl başında başladım ve ne kadar süre geçti? dokuz ay geçmiş, halen daha bitiremedim. Yani çok hızlı video yükleyebilen bir kanal değilim arkadaşlar. O yüzden bazı e, aksamalar oluyor. Seriler yavaş geliyor. Pokemon Y yavaş, Pokemon Christmas yavaş. Yani bunun için kusura bakmayın lütfen ama ben e, takıntılı bir adamım. Hiçbir seri yarım kalsın istemiyorum. Başladığım işi yar- yarım bırakmak istemiyorum. Ve grafiğe önem veren biri de değilim. Eğer beni biraz tanıyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Yani grafik benim için önemli değil. Önemli olan oyunun hikayesi, oyunun eğlencesi. Yani diğer şeyler fasafiso. Ee, neyse Pokemon Christmas'tan bahsetmeye başlayalım. Bir önceki bölümde neler olmuştu? Aslında üç ay geçti ve her videoda artık bunları söylemek zorunda hissediyorum. Yani üç ay aranın ardından neler yaptığımı biraz unuttum. Önceki videoya baktım çok azıcık. Bir önceki bölümde şey yapmışız. Dragon's Den'e girmişiz. Ejder yuvasına girmişiz. O ejder yuvasında bize hediye vereceklermiş ama veremediler çünkü rozete ihtiyacımız var. Ee, bir önceki bölümün sonlarında rozeti almaya çalışıyordum. Daha sonra bölüm uzamış, bölümü bitirmişim. Ee, bu bölümde G M lideriyle savaşacağız ve büyük ihtimalle G M lideriyle G M liderini yeneceğim gibi gözüküyor. Ama yeneme-, yenemeyebilirim de, belli olmaz. Shiny Magica, Shiny Magikarp diyorum. Magikarp almışım. O Magikarp'ı vereceğim. Karşılığında Wonder Trade'den bir Pokemon al-, alacağım. Başka da bir şey yapmamışım. Bir tane Shiny Golbat'ım olmuştu hatırlarsanız. Ee, artık zaten bu serinin sonuna geldik. Pek bir şey kalmadı. Ee, G M liderini, son G M liderini yeneceğim ve ardından ne yapacağım? Ardından da Elite dördü yeneceğim ve seriyi burada bitireceğim. İkinci sezon falan olmayacak çünkü tekrardan Kanto G M liderleri varsa bile onlarla karşılaşmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Aslında o kadar sıkıcı bir oyun değil ama olsun, uzatmaya gerek yok. Başka oyunlar da oynayalım. Neyse, lafı fazla uzatmadan oyuna başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler nelerle karşılaşacağız. Evet. Ben bir üst kattayım sanırım. Evet, bunlarla savaşmışım hep. Yukarı çıkacağım. Bir üst kata çıkacağım diyordum ki çıkamıyorum. Bu elemanlarla savaşmışım. Taşları falan dizmişim ya. Aa, taşları aşağı ittireceğiz. Yol yapacağız kendimize. Anladım. Anladım hocam. O zaman bu taşların hepsini ittirelim. Ama halen daha karşıya geçemiyorum. Bu da büyük bir sıkıntı. Şurada ada gibi bir şey var. Ondan geçebilir miyim? Belki ondan geçebilirim. Aşağı düşelim.
Buraya değil. Merdivenden inelim abi. Evet. Buradan kendimize bir yol açtık ki bir tane eğitmen bizimle savaşıyor. Ee, ejderler kutsal Pokemon'lardır. Onlar hayat enerjisiyle doludur. Eğer ciddi değilsen onları yenemezsin diyor bize ve bakalım savaşıyoruz. Lola bizimle savaşıyor arkadaşlar. Dratini çıkartıyor. Bizde kim var? Bizde de Burun var. Kendisi buz türü bir Pokemon. Buz hayalet türü bir Pokemon. Ee, Icy Wind yapıyorum çarpı iki vurması için. Misledim. Dratini Thunder Wave yapıyor ve bizi çarpıyor. Bu büyük bir sıkıntı oldu bizim için. Hızımız yavaşladı ve dörtte bir ihtimalle vuramayacağız. Tekrardan Icy Wind yapıyorum. Dragon Rage yapıyor. kırk vuruyor. Tamam. Paralyze olduğumuz için vuramıyoruz. Tekrardan Icy Wind deneyeceğim. Bir Dragon Rage daha yedik. Canımız otuz yediye düşüyor arkadaşlar. Evet, Icy Wind'ı attım başarıyla. Ve Dratini'nin işini bitirdim sanırım. Evet, Dratini'yi böylece yendik. Rakibin sıradaki Pokemon'u neymiş? Burun X P'sini aldı. Dragonair. Pokemon değiştiriyorum. Lakos'u çıkaracağım arkadaşlar. Lakos'un da adını yanlış yazmışız ama çaktırmayın. Git Lakos. Fight. Ice Punch yapıyorum. Ve Dragonair'in işini de böylece bitiriyorum. Artık G M lideriyle savaşabiliriz. Lakos X P'sini aldı. Lola'yı böylece yendik. Evet. G M lideriyle savaşmadan önce çantamızda bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Hyper Potion var. Buruna kullanıyorum. Güzel abi. Evet, başka da e, burunun burunu iyileştiremiyorum. Şimdi buradan çıkarsam yalan olur mu acaba bizim şey? Aa, bununla savaşmamışız. Kaybetme ihtimalim mi? yüzde bir bile değil diyor. Adam bu kadar kendisinden emin. Bakalım yalan olacak mı? Mike bizimle savaşıyor. Mike'ın Dragonair'i var. Bizde de burun var. Fight. Icy Wind yapıyorum. Dragon, Dragon Rage yapıyor. Yine kırk vuracaklar. Dragon Rage'i bayağı seviyorlar galiba. Icy Wind'ı yapıyorum. Evet. Dragonair'in böylece işini bitirdik arkadaşlar. Burun X P'sini aldı. Ve Mike'ın da işini böylece bitiriyoruz. Bu garipti diyor. Ben buraya gidip bir daha geleceğim. Çünkü e, Thunder Wave'i iyileştirecek bir şeyim yok.
Evet, hemen aşağı iniyorum. Yaptığımız köprü duruyor. Taşların üzerinden geçerek G M lideriyle savaşıyoruz. Ben Claire'im diyor. Ee, dünyanın en iyi şampuanı, şampuanıyım diyor. Claire for Man diyor. Üzdü, evet. Bu iğrenç espri üzdü biliyorum arkadaşlar. Dünyanın en iyi ejder ustasıyım diyor. Ee, ben Elite dörde bile kafa tutabilirim diyor. A- abi bu G M'deki herkes neden bu kadar egoist ya? Halen daha benimle savaşmak istiyor musun diyor. Hadi bu işi bitirelim diyor. Bir eğitmen olarak diyor ben e, rakibime bütün gücümü kullanırım diyor. Gel kullan bakalım Karaoğlan. Nelerim var? beş Pokemon'u var. Dragonair kırk level. Yuh git burun. Fight Icy Wind. Tekleyemeyiz bence ya. Yarısını alsak kafi. Evet, çok az bir canı kaldı. Süper efektif. Hızı düştü. Thunder Wave yapıyor yine bizi darlamak için. Yapsın bakalım. Ben tekrardan bir Icy Wind çekiyorum. Surf yapıyor. Bence o kadar fazla vurmayacaktır. Siz ne diyorsunuz? Abi kritik vurdu ya. Yuh. Çarpıldığım için vuramadım. Tekrardan Icy Wind deneyeceğim. Adam yine bana Surf yapıyor. Yine Surf, yine Surf yani. elli beş canım kaldı. Icy Wind'ı yapabildim. Dragonair'in işini bitiriyorum. Güzel. Burun bin iki yüz X P aldı. Sıradaki Pokemon'u Kingdra. Kendisi su türü bir Pokemon. Suyu neyle counterlarım? Enel'le counterlayabilirim. Bu seride de Enel'im var. Ama su ve ejder bu ya. Ben Kingler zannettim. Fight Thunder Punch. Evet, çok az canı gitti. Hyper Beam yapıyor. Oha. Sakin ol, sakin ol. Bu ne ya? Bir tane daha Thunder Punch yap- yapalım. Recharge yapacak çünkü o. Belki çarpılır. Recharge yapıyor. Hemen pot kullanıyorum arkadaşlar. Hyper Potion kullanıyorum. sekiz tane varmış. Ben de kılı kılını almışım. Evet, Enel'e pot kullandırtıyorum. Tekrardan Hyper Beam atabilir bize. O da Hyper Potion kullanıyor. Dynamic Punch işine girsem mi ya? Hiç girmeyeyim. Ice Punch yaptım. Off. Çok az. Tahmin etmiştim. Tekrardan Hyper Beam attı bize. Zorlu. Thunder Punch.
Çok az canı gidiyor ya. Recharge yapmak, yapmak zorunda. Tekrardan pot kullanıyorum arkadaşlar. Enel'e. Hyper Beam yaptı yine. Yeter ya. Bu ne Hyper Beam ya? P P'si de bitmiyor uçun. elli bir canım kaldı. Fight. Dynamic Punch'a gireceğim. Yapamadım. Recharge yapmak zorunda. Tekrardan hemen pot kullanalım. altı tane potum kaldı bak. İşler zorlaşıyor. Hyper Beam attı yine. Yeter. Lan. Abi ya. Abi bu ne ya? Kritiğine tüküreyim senin be. Kritiğine tüküreyim ya. Bizim attığımız kritik olmaz anasını satayım ya. Of. Level yüksek. Enel gitti. En sevdiğim Pokemon'lardan biriydi ya. Lacoste git şunun işini hallet ya. Fight. Ice Punch. Recharge yapmak zorunda. Ice Punch'ı kafasına yapıştırıyorum. Hiç vurmasaydın abi. Yine Ice Punch. Hyper Beam attı. Abi nasıl darladı beni ya. Ice Punch yapıştır, kritik vur, öldür ya. Evet, Kingdra'nın işini zor da olsa bitiriyoruz. Bize bir tane kayıp verdi. Lacoste kırk iki level oluyor. Rakibin üç tane Pokemon'u kaldı. Dragonair var. Pokemon değişecek miyim? Hayır, şu an değişmeyeceğim. Ice Punch yapacağım. Fight. Ice Punch. Adam kırk level, Ice Punch'la işini bitirebilecek miyiz bilmiyorum. Evet, tekledik. Mükemmel. Rakibin sıradaki Pokemon'u Dragonite. Çarpı dört vururuz buzla buna. Umarım hızlı değildir. kırk bir level Ice Punch yapıyorum. Çarpı dört vuracağım arkadaşlar. Ve Dragonite'ın işini böylece bitiriyoruz arkadaşlar. X P almaya devam. Rakibin son Pokemon'u Gyarados. Çarpı dört vurabileceğim bir elektrik saldırısı ne yazık ki yok. Pokemon'larıma bakıyorum. Enel yalan oldu. Lacoste'la devam edebilirim aslında. Evet, Lacoste'la devam edeceğim. Fight. Ice Punch'tan başka çarem yok. Çarpı bir vuracak su ve uçan olduğu için. Güzel. Dragon Rage yaptı. kırk vuracak. Bize otuz yedi canımız kalıyor. Böylece Dragon Rage kritik vurmuyor biliyorsunuz. Hemen çantamdan bir tane pot kullanıyorum. Adam bizi bayağı iyi darladı ya.
Evet. Tekrardan Dragon Rage kırk kırk vurarak işimizi zor bitirir. Yani dört kere hatta beş kere kırk vurması gerekiyor. dört kere, özür dilerim. Ice Punch. Hadi don be. Canını yarıya indirdik. Trash yapıyor. Tamam. Confuse olacak birazdan. Yine Ice Punch yapıyorum. Kritik vurmazsa kazanırız. Tekrardan Trash yaptı. Yapma yapma. Vuruş önceliği bizde. Ice Punch yaparak Gyarados'un işini bitiriyoruz arkadaşlar. Lakos X P'sini aldı. Ve Clear'i böylece yendik. Son G M liderini yendik. Enel'i kaybettirdi bize. İyi savaştı. Bunu nasıl başardığını bilmiyorum ama kazandın diyor. Kurallar kurallardır diyor. İşte Rising Badge senin diyor. Son rozet senin diyor. Ve rozetimizi alıyoruz arkadaşlar. Kendini bana kanıtladın diyor. Bu T M'yi almanı istiyorum, istiyorum diyor. Bize T M veriyor. Hangi T M'ymiş? Dragon Breath güzel. Tamam, kes. Artık buradan çıkabiliriz. Ee, Ejder yuvasına gideceğim. Dragon's Den'e gideceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Ondan sonra Elite dörde gideceğim. Buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Yani Pokemon Go oynamaktansa ben bu oyunu oynamayı yeğlerim. Çünkü bütün her şeyin, e, cılkını çıkartan insanlar olduğu sürece Pokemon Go oynanmayacaktır. Ve herhangi bir strateji de gerektirmiyor. Bunu da belirttim size. Zaten onun için özel vlog çekeceğim. Pokemon'larımı iyileştireceğim. Enel'i mezarlığa koyacağım ve, e, uçarak Magikarp'ı vermeye gideceğim. Ondan sonra bir saniye yavaş yavaş yapalım. Evet, Magikarp'ı veriyorum şu an arkadaşlar. Wonder Trade yapacağım. Evet, on bir level Magikarp'ı veriyorum. Anladım. Yes. Bakalım karşılığında ne alacağız arkadaşlar. Hemen görüyoruz. Luvdisc. Çok da gerekli olmayan bir Pokemon. Yapacak bir şey yok. Bu ne abi? Luvdisc ne ya? otuz üç level ama kullanacağımı düşünmüyorum. Çünkü su Pokemon'um var. Luvdisc'i bilgisayara koyuyorum. Ee, rozetimizi verelim. Ondan sonra zafer yoluna gideceğiz. Evet. Ee, Togetic ile birlikte uçacağım. Nereye uçacağım? Blackthorn şehrine gidiyorum arkadaşlar.
Dragon's Den'e gideceğiz. Bakalım orası neredeydi? Orayı da unuttum. Şuranın yukarısında mıydı? Neredeydi? Evet, Dragon's Den'e gittim. Evet. Dragon's Den'e girdim. Buranın patronuyla konuşuyorum. Tamam, ejderhaları biliyorum. Tamam, savaşalım abi. Evet, şimdi bu dayıyla savaşacağız. Bakalım ondan bir şeyler kapmaya çalışacağım. Umarım kazanabilirim. üç Pokemon'u var. Dragonair var. Git Lacoste. Fight. Ice Punch'ı suratına yapıştır. Ve Dragonair'i büyük ihtimalle tekleyeceğiz. Tekledik. Dragonair'in işi bitti. Kritik vurmuşuz zaten. Lacoste kırk üç level olacak. Evet, Lacos'un işini böylece bitirdik. Sıradaki Pokemon'u Gyarados. Elektrik türü saldırım yok. Lanet olsun yok. Robin işini bitirebilir mi onu? Veya Togetic. Git Togetic. Neler yapabileceğini göster bana. kırk level'a kırk level karşılaşması olacak. Fight. Metronom yapıyorum. Rain Dance yaptı. Hava yağmurlu oldu. Bakalım metronomdan ne çıkacak. Ice Punch yaptık. Çok az vurdu. Yağmur yağmaya devam ediyor. Tekrardan metronom. Draco Meteor yaptı. Oha! Tekleme lan. Abi bu ne? Abi bir bölümde iki Pokemon kaybettim. Kritiğine tüküreyim senin ya. Kritiğine tüküreyim. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Lacoste git bir şeyler yap. Ne olur ya. Yağmur yağmaya devam ediyor. Surf yapacağım o zaman. Abi bu nasıl bir olay ya? Not very effective. Tekrardan Draco Meteor yapıyor ve hiçbir statı düşmüyor adamın ya. Adamın hiçbir statı düşmüyor abi. elli küsür vurdu. Yağmur yağmaya devam ediyor. Surf yapıyorum tekrardan. Benim takımı bayağı kasmam lazım. Yeni Pokemon'lar bulmam lazım. Çok az bir canı kaldı. Trash yapmaya başladı bu sefer.
Evet, bölümün adı Ejderhaların Laneti ya. Gerçekten ejderhalar bu bölümde canımızı okudu. Yok, e, Ejder Pokemon'dan yiyoruz. Ejder saldırısından bir şeyler yiyoruz. Sürekli bir şeyler yiyoruz yani. İki Pokemon kaybettik abi ya. Dragonair çıkartıyor. Burun takımda yok sanırım. Togetic mefta oldu. Lahana'yı kullansam mı bilmiyorum. Robin. Eğer sen de ölürsen yuh yani. Bütün Pokemon'larımı kaybettim demektir. Yağmur durdu. Fight. Confuse Ray yapıyorum arkadaşlar. Rakibi confuse edip kendisine vurdurtmak için. Başı döndü. Kendine vur. Kendine vur hadi. Evet, kendisine vurdu şu an. Güzel canı gitti. Wing attack yapacağım. Harika, mükemmel gidiyoruz. Confuse oldu yine. Yine kendine vurdu. İşini bitireceğiz gibi duruyor. Bir wing attack gider herhalde. Yine wing attack yaptım. Ve Dragonair'in işini böylece bitirdim arkadaşlar. Güzel X P aldık. Evet, Aziz'i yendik böylece. Kendini kanıtladın diyor. Şimdi ödülünü vereceğim diyor. Draco Meteor verecek galiba. Oo, Draco Meteor bilen bir Dratini. Oha, mükemmel, harika, gerçekten harika. Evet, buna bir isim vereceğim. Hmm. Adını Umut koyacağım çünkü takımın bir umudu olacak. Yani bütün Pokemon'ları kaybettik neredeyse. Takımı diriltirse bu diriltir. Hop. Evet, Dratini'ye bakacağından eminim diyor. Ee, artık senin için fazla testim yok diyor. Güçlü olduğun zaman geri, geri verebilirsin diyor. O zaman sana bir şey vereceğim diyor. Ne vereceksin ki daha? Şimdi onun dışında aslında e, kural ihlali yaptım şu an. Çünkü buradan Magikarp yakalamıştım. Bir yerden bir tane Pokemon yakalayabiliriz. Buradan Magikarp yakalamıştım ve e, şeye vermiştim. Wonder Trade'e vermiştim. Dratini'yi de buradan aldık. Aslında biraz hile ama kullanacağım çünkü kaybedeceğim öbür türlü. E, biraz kural ihlali oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Lacoste'la gidiyorum. Ve karşıma bir Pokemon çıktı. Evet arkadaşlar, takımı kırk beş level yaptım. Takımın son haline bakmak gerekirse takımım artık böyle. Hop kırk beş level oldu. Onlara saldırı da öğretsem iyi olacak aslında. Öğrenebilecekleri bir şey var mı?
Headbutt, Rollout, Flame Ball, Swift Scan, Icy Wind. Bu saldırısı bilen çok Pokemon'um var zaten. Iron Tail öğretebilirim belki ya. Hop'a öğretiyorum. Thunder Wave, Twister, Draco Meteor, Slam. Twister sil abi. Iron Tail, Dragon Breath. Hop öğrenebiliyor. Sadece Shadow Ball, Mud Slap, Ice Punch, Swift, Thunder Punch, Detect, Rest, Attract, Fire Punch, Fury Cutter, Cut, Fly, Surf, Strength, Flash. Tamam. Artık e, buradan ilerleyebiliriz. Bu şehirde yapabileceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Sen kimsin? Buzlu yoldan mı geldin diyor. Gerçekten ateşli bir trainer olmalısın diyor. Yeni bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Burası neresi? Yo, ben buradan gelmiştim ki. Şimdi nereye gideceğim abi ben? Buradan surf de yapamıyoruz. Aşağı mı gideceğiz? Route kırk beş diyor. Seninle savaştık mı dayı? Gel savaşalım. Bakalım Pokemon'ların düzgün yetişmiş mi diyor. Bizimle savaşıyor. Dağcı Eric bizimle savaşmak istiyor. Machop'u var. Git Lakos. Aslında burnu takımı almayı unuttum şu an. Onu fark ettim. Fight, Surf. Evet, Machop'u bir surf yaptık. yirmi dört level zaten ya, hiçbir şey değil. Sıradaki Pokemon tekrardan Machop. E bu işi o zaman Hop halletsin veya Robin halletsin ya. Fight. Wing attack yapıyorum. Tek. Hızlandırıyorum arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü efektler falan çok yavaş. Graveler çarpı dört vurmak için Lakos'u çıkartacağım. Fight. Surf. Evet, Graveler'ı da böylece tekledik. X P'mizi aldık. Buradan bir yere gitmeden önce bir takımı, e, takımı buruna alacağım. Ondan sonra son bir duyuru yapıp bölümü bitireceğim arkadaşlar. Hemen takıma e, burunu alıyorum. Poke Center neredeydi?
Yani Burunu da kasmam gerekecek. Ama onu da sonraki bölüm kasarım. Takımı kırk beşe kasmıştım. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. İki tane kayıp verdik ama e, onun karşılığında takımımızda artık Dragonair var. Ejder türü bir Pokemon'umuz var ve Draco Meteor biliyor. Çok güzel bir saldırı. Takımı bayağı ilerletecek ama iki tane sevdiğim güzel Pokemon kaybettim. Şimdi sizden istediğim şey arkadaşlar, yukarıda benim e, bu videoda bilgisayar kısmı var. P C yazıyor. Oradan yorumlara bir tane Pokemon ismi yazmanız ve bu seçtiğiniz Pokemon'u takıma alacağım. Herkes maksimum bir isim yazabilir. En çok seçilen Pokemon'u da takıma alacağım ve kasacağım. Elite dörde o Pokemon'la gideceğim. Bakalım siz neler istiyorsunuz? Ee, takıma en uyumlu gördüğünüz Pokemon'u yazın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yorumlarınıza bakacağım ve en çok seçilen Pokemon'u takıma alacağım. Daha da deneyecek bir şey yok. Ee, bölüm dediğim gibi bölümde iki tane Pokemon kaybettik. Ee, sonra rozetimizi aldık. Dratini'yi aldık. Fena değil. Kıssasa kıssas oldu. Daha da deneyecek bir şey yok arkadaşlar. Bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pokemon Christmas'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize bakın sevgili Feygocular.